Listen to the track, bitch.
Vlog kanalım var benim, yollarda videolar çekerim. Bu heyecana ortak olun, kanalıma sadece abone olun. ArslaN07 motorcunun akibeti. Bazen iyi, bazen kötü, farklı şeylere de denk gelirim. Sizlerden fazla bir şey değil, trafikte sadece saygı beklerim. Bazen iyi, bazen kötü, farklı şeylere de denk gelirim. Sizlerden fazla bir şey değil, trafikte sadece saygı beklerim.
Selamünaleyküm. Geçiyorsun. Ne yapıyorsun? Tanıdım seni. Arslan ben. Facebook'ta falan görüşmüşsünüz, tanıyorum ben seni. Kaza yeni mi oldu?
Biraz önce olmuş ya.
Kaza yapan kim?
Arkadaş. Yer.
Var mı bir şey?
Bir şey yok ya. Biraz arabada aşağıda. Savrulmuş herhalde. İnerken aşağı. Buralar tehlikeli ya. Çok kaza oluyor. Geçen de kamyonun beşer uçuyorlar abi. Uçuyorlar böyle. Hızlı geliyor. Dükkan yaptı istersen.
Aşağıdan gelirken savurmuş öyle mi?
Aşağıdan gelirken savrulmuş.
Kendine bir şey yoksa Allah'a şükür. Şurası çok kaygan şurası bak. Zaten şurası savurmuş. Mıcıra kapılmış bak orada. Orada asfalt da yememiş. Gördün mü? Oraya vurmuş. Oraya nasıl geldi buraya? Ha, oraya sağa vurmuş. Sağ taraf oraya vurmuş. Savurmuş buraya gelmiş. Olay belli yani. Çağırdın mı? Çekici bir şey. Var mı yapılacak bir şey?
Yok abi sağ ol.
Tamam hadi geçmiş olsun. Görüşürüz.
Eyvallah.
Hadi görüşürüz. Sen önden git. Göster yeri.